Yavaş. Evet, metronom dinle.
Benim iki kızım var, ikisi de bu okulda okuyor. Bir tanesi ilkokul birde Derinbade. Çağla Üçer'de e, ilkokul üçe gidiyor. E, Çağla üç senedir e, mini konservatuvara devam ediyor Gülşah hocamla beraber. E, biz açıkçası çok memnunuz hem okulumuzun eğitiminden hem de mini konservatuvardan. İTÜ'yü seviyoruz. Her hafta daha iyi gelişmeler kaydediyorlar. Bugün de portfolyo sunumunda kızımın çok güzel çaldığını gördüm piyanoyu. Küçük kızım da aynı şekilde Derinbade İlkokul bire başladı. E, ablasıyla beraber e, harika bir eğitim alıyorlar ve e, gerçekten e, evde de çalışarak bunu destekliyoruz biz. Çok teşekkür ediyorum İTÜ ailesine, Gülşah hocama, tüm öğretmenlerine.
Nildeniz bu yolda çok hızlı yol kat etti sizlerin sayesinde. Kendisinde tabii yeteneği var. Ee, bizim çok hoşumuza gidiyor. Evde sürekli bir keman sesi var. Ve güzel geliyor bize. Ayrıca sırf bize de değil, komşularımıza bile güzel geliyor. Ya kim keman çalıyor sizde diye soruyorlar. Çok mutluyuz.
Teşekkür ederim. Öncelikle e, bu mini konservatuarın içinde her hafta sonu bulunmaktan e, çok mutluluk duyuyoruz. Bu ortam bir kere çok güzel.
E, böyle müzik sesleri geliyor her yerden. E, Nil'in de e, ilerlemiş olduğu, kat ettiği yoldan ben de çok memnunum. E, Bora Bey sağ olsun, sizler sağ olsun, hep arkasındasınız. O yüzden her şeyden çok memnunuz, çok mutluyuz. beş senedir hayatımızda olmasından bu enstrümanın herkes çok büyük keyif alıyor.
Teşekkürler öncelikle. Bartu dediği gibi iki buçuk yıldır yaklaşık işte pandemi döneminde de e, bateri e, özel ders olarak aldırmaya çalıştım. E, özel bir ilgisi ve yeteneği olduğunu keşfettiğim için. Daha sonra hani e, İTÜ ile birlikte e, işte mini konservatuvarda böyle bir fırsatın olduğunu e, öğrendikten sonra hemen kaydını gerçekleştirdim ve keyifle, severek ikimiz de hafta sonları sizin de dediğiniz gibi bildiği bir ortamda çalışıyor olması, tanıdığı, sevdiği öğretmenlerle ona çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Onun da mutlu olduğunu biliyorum. Ben de keza çok mutluyum. Keyifle gelişimini takip ediyorum. Umarım gelecek yıllarda da aynı şekilde çalışmalarımız devam eder burada.